Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün kuşkonmaz çorbası yapacağız. Çok pratik bir çorba hazırlayacağım. Daha önce hazırladığım kuşkonmaz konservesinden kalan e, sap kısımlarını kullanacağım. Kullanmak istemediğimiz sert odunsu kısımları da haşlayacağım. Suyunu sebze suyu olarak çorbada kullanacağım. Malzemelerimiz iki orta boy soğan, iki dolu yemek kaşığı un, kuşkonmaz. Kuşkonmazların şu odunsu sert kısımlarını ayırmamız gerekiyor. Onun için şu hareketle o koptuğu yerden o kısım ayrılacaktır. Sizin çok zorlamanıza gerek yok. Bakın o nereden ayrılacağını biliyor. Odunsu kısımları ayırıp dolabınızda muhafaza edip ihtiyacınız olduğunda sebze suyu yapabilirsiniz. Sonra blender kullanacağımız için çok soğanları ince doğramanıza gerek yok. üç dört yemek kaşığı zeytinyağıyla soğanlarımızı da önceden biraz kavuralım. Onun çiğ kokusu çıktıktan sonra kuşkonmazlarımızı ilave edelim. Biraz da kuşkonmazlarla pişirelim. Haşlamış olduğum kuşkonmazların odunsu kısımlarını süzüyorum. Elde etmiş olduğum sebze suyunu çorbama ekliyorum. Bu şekilde sebzeden daha fazla faydalanmış olacağım. Sonra sıcak suyumuzu ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Görüntünün hiç önemi yok. En son blender kullanacağım. Kuşkonmazlar tamamen pişip yumuşadıktan sonra ocağı kapatacağım. Ocaktan aldık. Biraz sıcağının çıkmasını bekliyorum. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıda güzel yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hoşça kalın, iyi günler.